Aa, anne ne yapıyorsun?
Salata malzemelerini karbonatlıyorum. Biraz da ondan sonra da sirkeleyeceğim.
Hmm, korona olduğu için bunlardayız şu an. Ne hale geldi sebzeler. Neyse ben size şey yapayım. Okulda öğrendiğimiz karbonat ve sirke ile ilgili bir deney var. Çok güzel. Gerçekten çok hani şaşıracağınız bir şey var. Onu yapalım birlikte.
Tamam.
Sen şunu hallet de. Şimdi deneyimize geçelim. Deneyimizin ismi şişen balon deneyi. Şişen balon deneyinde kullanacağımız malzemeler soda şişesi, balon, sirke, karbonat, ee, kaşık kullanalım. Deneyimizi aile bireylerimle birlikte yapacağım. Onlara bir gösteri deneyi yapacağım. Şimdi deneyimize geçelim. Deneyin hazırlanışı. Soda şişesinin içine bir miktar sirke koyalım. Balonun içerisine de bir tatlı kaşığı karbonat koyalım. Nefesimi kullanmadan şişirebilir miyim baba? Bunun içine sirke koydum.
Nasıl şişireceğim?
Baba sen şişirebilir miyim?
Bakalım bir.
Bir bak da deneyek bakalım.
Emin misin? Sen biliyor musun?
Deneyek, dene bakalım nasıl olacak.
Bak şişecek mi? Bunu böyle koyacağım.
Nasıl şişsin o balon öyle.
Tamam. Bak anne bekle. Ben yaparım.
Aa! Ne oldu öyle kız?
Hmm, ne koydun sen onun içine?
Bu deneyimizin ismi şişen balon deneyi. Şişen balon deneyinde asitler karbonatlı bileşiklerle bir araya gelince karbondioksit gazı çıkartır. Bu deneyde kullandığımız sirke asit karbonatla bir araya gelince karbondioksit gazı çıkarttı. Bu şekilde de balonun şişmesini sağladı.
Ne
Gaz aynı asit herhalde.
Gaz, gazı.
Deneyi birlikte tekrar yapalım.
Karbondioksit gazı.
Gazı öyle.
O da aynen gaz oluştuğu
Az olur.
Hmm.
için sirke ve karbondioksit bir araya gelip gaz oluşuyor.
Tuzundan doluyor mu?
Tuzlu olmuyor.
Tuz kabartmaz belki
Ama mesela limon, sirke yerine limon da kullanabiliriz. O zaman da oluyor aynı şey. Pişiyor şu an muhtemelen oranlar eşit gelmediği için fazla şişmedi ama bu şekilde oluyor.
Gaz olarak.
Yani sirke yerine limon da kullansak yine aynısı oluyor.
Hmm. İyi, güle güle. Güzel.
<laughs> Güle güle kullanayım.
İyi anladık.
<laughs> Tamam anne, güle güle.
İyi anladık.
Evet.
Güzel oldu. Bir deneyi yani.
Deneyimiz bu kadar. Eğlenceli bir deneydi.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.